Strasberg A safra yolu yaralanması tedavi. Hepimiz bildiği bir şey, kısa bir şekilde geçeceğim. Safra yolu yaralanmasının en sık sebebi kolesistektomi bildiğimiz gibi. Yaralanma oranları biliyoruz. Açıkta biraz daha az. Yaralanmanın %70'inde sadece biliyer kolik öyküsü mevcut. Bunun en büyük sebebi ise algısal, perseptüel illüzyon. Bu da %97'sini oluşturuyor. Daha önce Ulusal Cerrahi Dergisi'nin oluşturduğu bir konsensüs raporu var. Burada birçok şey madde sıralanmış. Bence en önemlisi hiçbir yapı tamamen dönülmeden kesilmemesi ya da kör klipslenme yapılmaması. Birçok varyasyonu var biliyoruz. Buna konuşuldu. Biz bu sınıflaması 1982'de yapılmış. Açık kolesistektomi zamanında yapılmış bir sınıflama. Tip 1'i biliyoruz 2 santim altı, tip 2 2 santim, tip 1'de bifurkasyon 2 santim uzaklıktaki daha fazla yaralanmalar. Tip 2'de daha az. Tip 3'te bifurkasyon salim. Tip 4'te bifurkasyon aralığı yok. Tip 5'te anhepatik ya da sağ sektörde yağma var. Buna hızla geçiyorum. Strasberg 1995'te yapılmış ve bunun üzerine aslında birçok sınıflama yapılmış. Ancak kliniğimizde de her zaman kullandığımız şey Strasberg sınıflaması. Hızlıca hatırlatacağım. Tip A'da minör safra yolu kaçakları var. Sistik kanal ya da subvezikal kanalda kaçak var. Tip B'de aberrant sağ sektörel kanal ligasyonu var. Tip C'de burun fistül formu. Tip D lateral yaralanma. E'de bildiğimiz gibi bizmut. Şimdi yönetim şu şekilde. Yaralanmanın üçte biri bildiğiniz gibi intraoperatif fark ediliyor. Yaralanmanın tipine göre T-tüp, primer onarım ya da uçucu onarım ya da HC yapılabilir. Strasberg A yaralanmada drenle takip edebilir ya da endoskopik girişimde bulunabilir. Aslında bütün gün boyu anlatılan bence bütün sunumların ana cümlesi bu. Yani eğer bir safra yolu yaralanması primer cerrahi tarafından onarılıyorsa başarı şansı %27, refer edilen merkezde onu oranlıyorsa başarı şansı %80. Eğer safra yolu cerrahi deneyimiz olmayan bir merkezde yaralanma müdahale edilmeyecekse sadece dren yerleştirip refer edilebilir. Ne yapalım? Ne yapalım? T-tüp kullanalım mı? Başarı şansı oldukça düşük. Primer onarım ya da T-tüp birlikte ya da eksik olduğu zaman. Çünkü aynı eğer yaralama yerinden konulursa T-tüp başarı şansı daha da azalıyor. Çünkü eşlik eden arteriyel yaralama olabilir. Eğer T-tüp konulacaksa primer yaralamanın yerinden daha farklı bir yere koymamız lazım. Postoperatif safra yolları yaralanması fark ettiğimiz zaman eğer sepsis varsa tabii ki Strasberg A'yı düşüneceğiz. Sarılık olduğu zaman daha çok Strasberg E yaralamayı düşüneceğiz. A'daki yaralama için tedavi seçeneklerimiz belli. Eğer laparoskopik fark edilirse direkt tamir edilebilir. Eğer drenle takip edilecekse endoskopik girişim yapılabilir. Daha önce konuşuldu, stent takılabilir. ERCP ile taş çıkartıp stent yapılabilir. B'de herhangi bir fistül yok. O yüzden takip edilebilir. Eğer apse gelişirse müdahale edilir. C formu aynı Strasberg A gibi fistül var.
D'de muhtemelen vasküler yaralanma var. Tetkikle takip edebiliriz. Ancak baş ağrısı oranı yüksek. E'de erken dönem sepsisin drene ve perkütan yoluyla kontrol sağlamamız lazım. Yoksa cerrahi yapılabilir. Biz de çalışmamızda küçük bir olgu sunum yaptık. 3 tane hasta var. Strasberg A yolları yaralanması gösteren. Bunların ilki 56 yaşında bir müsteşar beyin annesi. Postop 3. gün drenden safra geldi. MR MRCP'de Luschka kaçağı fark ettik. ERCP ile bu kaçak önlendi. 2 ve 3. hasta doktor yakını. Bunlar da klips attı, sistik güdük klipsleri. Biri birinci gün, biri üçüncü gün taburcu edildi. Burada vurgulamak istediğimiz şey, hasta 5 ve 7. günlerde sepsisle başvurdu. Tekrar açıp sistik güdük onarıldı. Bu bir tanesi görüntüsü, sistik güdükte kaçan MR görüntüsü. Sonuç olarak bizim serimizdeki yaralanma oranı %1.7. Strasberg A minör safra yolları yaralanmasında hasta sepsise girmeden erken tanı ve tedavi hayati önem arz eder. Teşekkür ederim.